Evet arkadaşlar, merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için böyle bir video çekmeyi düşündüm. Böyle kısa bir video çekmeyi düşündüm. Doğaçlama. İçimden geldiği gibi. Malum Ramazan ayındayız. Elimde bir kişisel gelişim kitabı var. Kişisel Başarıda Zirveye Ulaşmanın Yolu. Sınırsız Güç. Yazan Anthony Robbins. Evet, bu kitabı geçen yıl almıştım. Kitaplığımda duruyordu. Bir 30-40 sayfa kadar okudum ama sonunu getiremedim. Yani bu kişisel gelişim kitaplarını okumayı seviyorum. Ama tabii çoğu kitabın sonunu getiremiyorum. Yani kişisel gelişim kitapları heyecan veriyor. Okurken bana neşe veriyor. İlgi çekiyor. İşte yani her şey bizim elimizde gibi konuları işleyen kitaplar. Adı Sınırsız Güç. Girişte şunlar yazıyor. Anthony Robbins ne konuştuğunu biliyor. 3 yıl önce 2 metre boyunda ve 26 yaşındaki bu adam 37 metrekarelik bekar dairesinde yaşıyordu ve bulaşıklarını küvette yıkamak zorundaydı. Çevresiyle ilişkileri zayıf, gelecekten beklentisi az, 14 kilo fazlası olan bir kişiydi. Fakat Robbins zihnindeki gizli gücü keşfederek, engelleri kuvvete dönüştürerek, mükemmellik için stratejiler geliştirerek süper bir başarıya ulaştı. Kendi çabasıyla milyoner olan Robbins ailesiyle birlikte deniz kenarında bir şatoda yaşamakta ve düzenlediği başarısı kanıtlanmış, ispatlanmış kişisel başarı seminerlerine her yıl binlerce kişi katılmaktadır. Uluslararası nitelik kazanan seminerler, profesyonel atletler, en büyük 500 şirketin yöneticileri, ev hanımları, hatta çocuklar için bile düzenlenmektedir. Sınırsız Güç. En çok satan ulusal kitaplar listesine giren bu eser birçok yaşantıyı değiştirmiştir. Lütfen sayfayı çevirin ve Sınırsız Güç hakkında söylenenleri okuyun. Yani 30-40 sayfa okudum kitaptan dün. Yani böyle heyecanlı, keyifli ama o kadar da sonunu getiremedim. Sizler için böyle bir YouTube videosu çekmek istedim. İçimden geldiği gibi tamamen samimi bir şekilde. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Şu anda Ramazan ayındayız. Oruçluyum. <clears throat> Çok fazla enerjim yok, halim yok. Fakat işte dediğim gibi bir video çekmek istedim. Doğal olarak içimizden geldiği gibi, içimden geldiği gibi ve ilk videoyu da bu kitapla yapmak istedim. Kitap bu. Evet. Bu yüzden YouTube'da da video olarak yüzümü ilk kez göstermiş oldum. Evet, öyle oldu. Hoşça kalın.